Evet arkadaşlar, Stranded Deep'in üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Oyunu bir save alayım ya. Ha. Bir dakika. Mert geri gelmiş o.
Vallahi. Vallahi gelmiş.
Bir geliyor bir gidiyor, anlamadım ki. Ya erkek sen gel yani. Şu ağacı keseyim. Küçükmüş zaten. Gerçi küçük ağaçları kesmek ne kadar mantıklı. Hadi. Oh, sonunda. Sanırım şöyleydi o. Ha. Mert.
Ha.
Nereye koyayım? Şuraya koydum. Ah tamam. Odunları bir şimdi şuraya atalım mı? Şurada kesiliyordu aynen. Arkadaşlar bölümü, yani videoyu durdurup evi yapabiliriz. Sonra tekrar devam edebiliriz yani. Okey.
Bence öyle yapalım.
Ama abi bu adada iplik kalmadı ki. İplikleri o lanet olası pis traba yolladık yani.
Evi iplikle mi yapıyoruz?
Evet, iplik gerek. Yatak yapmak için de yatak önemli yani.
Şöyle yapabiliriz aslında. Sıkılmasınlar diye videoyu durduralım biz. Sonra bulursak başlatabiliriz.
E, sabah olaydı ya. O zaman şey, şu önemli olan eşyaları alayım da bu adadan gideceğiz. Bu adadan gidelim abi, iplik yok.
Hiçbir şey yok ya. Her şeyi aldık. Çap gibi harcadık.
Vallahi lanet olası pis trap. Ha şurada patatesler var da. Salla. Bunu taşıyabiliyor muyum? Ya campfire'ı taşıyamıyorum. Mert şimdi hangi adaya, şuna mı? Gidelim.
Git ona.
Şuna mı? Şu, şuna.
Ona gidelim ya. Ama şimdi böyle bakınca uzak. Abi şu daha yakın, ona gidelim biz. Dur videoyu durdurayım. Arkadaşlar adaya geldiğimizde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar video devam ediyoruz. Adaya giderken bir batık buldum. Onun içine şuraya gireceğim. Ama şimdi bir dakika. Şuradan. Oo. Ne buldum sana söyleyeyim mi?
Ne bulduk?
Bir tane hayvan gibi bir su, su şişesi buldum.
Hmm. Bize iplik lazım ya.
Değişik. Böyle bir ışık var ki. Suyun altında da görünüyor. Nerede bu? Bizim şeyimiz nerede abi? Ha, burada.
Ne?
Evet arkadaşlar videoyu durdurduk işte. İki tane su şişemiz oldu. Devam edeceğiz adaya gelince. Evet arkadaşlar adaya geldik ama ilk ziyaretimiz. Ama bu küçük bir köpek balığına benziyor.
Bence köpek balığı değil o.
Ne?
Kılıç balığı falan olabilir mi?
Köpek balığı. Şark diye yazıyor. Kaçmasana. Korkak. Ha geliyor. Neyse adaya geldik. Arkadaşlar. Bizi karşılayan köpek balığı oldu. Çakıyı çekince kaçtı zaten. Şöyle bir adaya. Adayı bir keşfedelim. İplik var mı? O önemli. Burada birkaç batık var. Yani şu gemiye gidelim bir. <coughs> Şu gemide bir şey vardır. Bir şey vardır da bu gemiye nasıl çıkacağım? Şuradan mı çıkacağım? Ha çıkıyorum. Çıkın alttan mı gireceğim? Aynen alttan. Yo.
Ya çıkılmıyor buraya. Kapıyı açtım mı? İçeri girelim. Ananı satayım. Ya iki dakika durun diye.
Öldürmesi de kolay değil bir de.
Yani illa öldüreceğiz. Var ya. Bak. Buradan. Bak. Ana satayım. Boğulacağım sanırım. Ya bu lanet gemiye şöyle çıkacağız sanırım. Şunu koymayı da unutmuşum zaten. O geminin içinde bence güzel bir şeyler var.
Bence de niye yapsınlar ki?
Girilmediğine göre. Oha. Şunu öldüreceğim. Ha, öldürdüm. Öldürdüm lan şeyi. Buna ne deniyordu? Öldürdüm de nerede bu?
Yukarıda olabilir mi?
Hayda. Şu gemiye bir çıkayım mı? Lan bir gemiye çıkamadın, Allah kahretsin. Oha! Nasıl zıpladım gördün mü?
Aynen.
<laughs>
Turbo jump.
Ha aynen böyle çıktı. Herhalde. Ha tamam. Şimdi şu içeri girelim. Bir şey var mı ki? Aç kapıyı. E, fuel tank ne işime yarar ki?
Ee, uf, neler çıktı neler.
İyi bir şeyler çıktı vallahi, gemiye geldik.
Tank gitti, maçete, torç. Ee, her neyse arkadaşlar. Bunları diğer videomda alacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Oraya bak, başka bir şey çekek.